Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Beri Zümra, İbrahim Memnun.
Merhabalar. Merhabalar.
Şimdi bugün sizlerle birlikte Beri Zümra kimin daha iyi dans ettiğine bakacak. Şimdi buraya geçiyoruz ve Beri Zümra hangimizin daha iyi?
Evet arkadaşlar bunlar dans edecek. Ben bunları puan vereceğim. En güzel. Dur sen.
Şuraya geç Beri Zümra, şu uzağa geç. Şöyle. Ha.
Arkadaşlar bunlar e, dans edecek. İbo, İbrahim'i güzel dans edecek. Fatma Zehra mı güzel dans edecek.
Ya telefon yok dans etmek yok.
Güzel güzel e, dans edene puan vereceğim. Yüksek puan kötü e, kötü dans edene bir puan vereceğiz.
Evet.
Öyle yani. Yüksek puan vereceğiz.
Tamam. Yüksek puan 10 puan.
Beğen, be, beğendiğimiz dans eden kişiye e, yüksek puan vereceğiz öyle.
Tamam. Geçin. Geçin. İbrahim dans et. Beri Zümra. Beri Zümra. Beri Zümra hadi dans ediyor. Bak.
İboş dans et.
Dans.
Dans et.
Yok öyle yapma. İbrahim telefonu alıp dans etmek yok. Telefon alıp
Arkadaşlar şimdi buna bakacağız. Nasıl dans ettiğini pardon özür dileriz düştü.
dans et. Beri Zümra sen bak. İbrahim orada değil.
İboş hadi dans et.
Beri Zümra'nın önünde.
İboş dans et.
Beri Zümra'nın önünde. Tamam Beri Zümra sen oraya odaklan.
Evet. Dans et. Biraz yavaş yap.
Ben de izliyorum ne yapayım?
Evet puan verme zamanı geldi.
Söyle. İbrahim tamam dans etme. Bir puan. İbrahim bir puan verdi.
Beğenmedim çünkü. Arkadaşlar savaş gibi dans etmiyor şu çocuk diye. Yani öyle dans ediyor yani.
Deli.
Şu, bu ne? Bu ne? Allah'ım yarabbim.
İbrahim geç. Geç.
Öyle dans.
Geç.
Deli gibi dans ediyor yani. Dans ediyor mu?
Arkadaşlar sıra bende.
Evet. Şimdi dans ettiğine bakalım güzel mi dans ediyor, kötü mü dans ediyor bilmiyorum. Hadi siz de bakın arkadaşlar.
Tamam. Başlayalım mı?
Patladı. Hadi başla bakalım. Güzel dans ediyor mu arkadaşlar?
Sıfır.
Kötü mü dans ediyor?
Sıfır verdim Fatma Zehra.
O sayıları bilmiyorum.
Sıfır verdim sıfır.
20 20 Hı hı.
20 puan mı?
Hayır. O, o, o yirmi verdim ben sıfır verdim.
Arkadaşlar çünkü güzel dans ettiği için ben ona 20 verdim.
Ama ben
Ama İboş da güzel dans ettiği için 1 verdim.
ben ben, ben de ab, ben de abaya
Hadi.
Evet.
sıfır attım ama çok çok yetinlisin ama sıfır attım sen.
Fatma Zehra'ya 20 puan, em, İbrahim'e Bir puan.
Bir de Fatma Zehra'ya da sıfır puan.
Fatma Zehra'nın o anlamadıysanız Fatma Zehra'ya 20 puan diyorum.
Sıfır puan ama.
Öyle.
Hiçbir, hiçbir puan kazanamadın ama.
Hayır Beri Zümra dedi. Beri Zümra 20 dedi.
20 puan çok mu az?
O, o zaman beş veriyorum ben.
Çok mu arkadaşlar? Az mı? Bence çok yani değil mi Fatma Zehra?
Ben, ben de beş veriyorum.
Ama birse birse
Beş, beş, beş. Beş.
İbrahim bir bağırma. Ama birse çok az.
Arkadaşlar ben üstümü şöyle değiştireceğim.
İbrahim çok kötü dans etti. Aman Fatma Zehra çok güzel dans etti. Ben size onu diyeyim. İbrahim tatlı
Hey.
Bu çok kötü diyecek yani.
Değiştireyim. Hadi gelin bay bay.
Çığırmadım. Herkese görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.